Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bir tane oyun buldum. Box Simulator diye bir şey. Bari onu oynayalım dedim. Hem de videosunu çekeyim dedim. Hadi başlayalım. Tamam. Adım oyuncu gamer 57. Hadi başlayalım. Oha, bu ismi yapmışlar mı? Ha, yapmamış. Bu gençler. Sesini kısayım. Sesini kıs. Bakın böyle gelişe gelişe. Ay, oy, çok kasıyor. Neyse gençler. Sadece silim var. Mesela bütün karakterler varmış. Bak gene bile varmış be. Hem de adam da çok güzel yapmış mesela. Evet. Bak bak bak. Çok mantıklı işler yapmışlar. Aç karakter çıksa hani. Bir çıktı. Ya bu ne lan? Ben oyunu pes ediyorum. İntihar ediyorum. Bak buradan da kurşun olur. Hadi canım. Çok güzel lan. Ha? Süperstar bu ev yapabilir misin? Ya. Ha, şimdi ödül deyince. Tabii ben video izleyemeyeceğim. Oo, Rico çıktı. Rico. Rico set. Niye Rico set dediğini biliyorsunuz bu arada. Çünkü eskiden Rico set adı. Oyun birazcık yavaş hem de. Bak büyük kutu 200 para. Hem de büyük kutuyu abartmışlar. Bak ay mega kutu pardon. Siz de yükleyebilirsiniz gençler. Ama çok reklam çıkmaya başladı. Neyse. Ve Mortis çıktı. Mortis'in çıkmasına bak. Allah sanki tarihe sahip. Bu ne? Allah Allah. Hadi büyük kutu açtık. Bir şey çıktı. Hadi karakterimizi yükseltelim. Mesela Shelly yükselt kardeşim, yükselt. Param yok ki. Fakirim. Allah Allah.
Çok reklam çıkıyor gençler. Neyse. Ben 100 çarşı yapıp hemen geleceğim. Arkadaşlar bu arada yeni Mortis'in kostümü de varmış. 80 kasa ama 80 taş olmayacağını görünüyor. Çünkü gençler yeni kostümler genelde şey anladım siz. Yeni kostümler şey aldık. Var 150 çarşı oluyor. Seni yüksek bakalım yüksek. Şerefimiz babamızdır. Yüksek. Lan. Oyun kasla. Rico. Rico. Bu arada. Allah Allah yeter. Neyse. Yeter arkadaşlar, çok reklam çıktı. Devam edelim. Ya oyun benimle dalga mı geçiyorsun oyun? Vallahi ya. Ya ben mega kutuyu alınca size geleceğim ama size göre bir saniye olacak ama 100 elmasım olduğunda basacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 100 elmas oldu. Sonra mega açtık. Kaç yazdığını da göremiyoruz ki. Neyse. Ne? Her şey falan mı?
Tamam. Nikola. Şimdi son 10 tane kutu açacağız. 1 2 3 5. Bu video 4 like gelince video açacağım. Yani bunun videosunu. Haberiniz olsun. Çok kasıyor bak bu tarihi eseri bu oyun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmiştir. Hadi görüşürüz. Bay bay.